Sevgili kovalar, bu hafta sizin de ikili ilişkilerde özellikle iş hayatınızla alakalı ortaklaşa e, çalışmalar yaptığınız kişilerle, üstlerinize, patronlarınıza, müdürlerinize, bu tür insanlarla tekrar görüşmeler. Eğer istediğiniz, direttiğiniz maaşınıza zam ya da e, izin istiyorsanız ya da bir projeyi kabul ettirmek istiyorsanız e, bu hafta bunun için girişimlerde bulunun. E, bu tür e, girişimleriniz varsa mutlaka ısrarcı olun. Sonucu sizin istediğiniz gibi olumlu şekilde gerçekleşecek sevgili kovalar. Bu hafta itibariyle yeni insanlar karşınıza çıkabilir. İlişkiler anlamında çok kişilerle, çok kişilerin talepleri olabilir. Kafanızı karıştırmak isteyen insanlar olacak ama şu dönemlerde başlayacağınız ikili ilişkilerde problemler yaşayabilirsiniz. Devam eden, yakın zamanda başlayan ilişkilerde evlilikle hemen evlilik kararları alabilirsiniz ama bu tarihlerde başlayacak ilişkiler çok doğru olmayabilir. Venüs'ün gerilemesi var. Kişilik çatışmaları yaşayabilirsiniz ya da kişilerin özelliklerini fark etmeyebilirsiniz. Yüzeysel bir şekilde e, tanıyabilirsiniz o insanları. E, kişiliklerinin derinliklerine inemeyebilirsiniz sevgili kovalar. O yüzden bu, bu hafta başlayacak ilişkilere sadece dikkat diyoruz. Sadece tanıma aşamasına kalın, karar vermeyin. Bu tür ilişkiler gelip geçici olacak sevgili kovalar. Ama maddi anlamda güzel bir süreç içerisindesiniz. Borçların bitimi, elinize geçecek güzel paralar, kazançlarınızın artması, istediğiniz projelerde, istediğiniz konumlarda ya da istediğiniz yerde çalışma arzunuzun gerçekleşmesi, yeni insanlarla tanışmak, isminizi daha fazla duyurmak ya da projenizi daha iyi tanıtmak gibi e, durumlar bu hafta söz konusu olacak. Tatil diyelim, inşallah hafta sonu güzel kısa geçireceğiniz tatiller söz konusu olacak. Sağlıktan yana da biraz kendinize alerjik reaksiyonlara dikkat etmeniz gereken bir hafta içerisinde. Bunlar güneş enerjisi olabilir, belki böcek sokmaları da olabilir. O yüzden çantanızda bu tür rahatsızlıklarınız varsa mutlaka tedbirli dolaşmanızı tavsiye ediyorum sevgili kovalar. Bu haftalık bu kadar ama güzel, güzel bir hafta geçireceğinizi umuyorum.